Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gaziantep yöresine ait olan beyran tarifini paylaşmak istiyorum. bir buçuk kilo kadar kemikli et kullanıyorum. Et biraz yağlı olursa beyranın tadı daha lezzetli olacaktır. Eğer evde gömlek yağı varsa, iç yağı varsa onu da kullanabilirsiniz. Eti haşlamak için düdüklü tencere kullanıyorum. Bu şekilde daha çabuk ve daha kolay bir şekilde eti haşlayabiliyorum. İçerisine bir adet defne yaprağı kullandım. Bir tatlı kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Ağzını kapatıyorum ve o şekilde haşlıyorum. Etin kolay bir şekilde kemiklerden ayrılması gerekiyor. Ben kemikli koyun etinden yaptım. Dana eti biraz sert olacağı için onu kullanmayı tercih etmedim ama sizler kullanabilirsiniz. İçerisine sarımsaklı sos yapıyorum. beş altı diş sarımsak kullandım. Sizler daha fazla veya az kullanabilirsiniz. Onu da rendeden geçiriyorum ve bir kenara bırakıyorum şimdilik. bir buçuk su bardağı kadar pirinci yıkadım. Tencerenin içerisine aktarıyorum ve iyice yumuşayana kadar da pişireceğim. Pirinç iyice haşlandı ve istediğim kıvama geldi. Yumuşacık oldu. Ağza sert bir şekilde değmeyecek. Eti de iyice temizledim, ayıkladım. Yağını ayrı bir kenara koydum. Eti diğer kenarına doğru ekliyorum. Sizlere kendi evinizde yapacağınız beyranın iki ayrı yapılış tarifini vermek istiyorum. İlk tarifimde tabağın alt kısmına biraz haşlamış olduğum pirinçten ekledim. Biraz yağından ve birazını da etinden pirincin üstüne gelecek şekilde ekliyorum. Gösterdiğim bu tabakla beraber ocağa alıyorum. Küçük gözünde kısık ateşte biraz bekletiyorum bir iki dakika kadar. Kenar kısımlarına pul biberden ekledim. Acı oranını siz kendi damak zevkinize göre belirleyebilirsiniz. Etin kendi suyundan, üstte kalan yağ kısımlarından atmış olduğum biberlerin üzerine gelebilecek şekilde yavaş yavaş döküyorum. Burada amacımız pul biberlerin birazcık yakaraktan kokusunu ortaya çıkarmak, lezzetini ortaya çıkarmak için. Bu aşamadan sonra tabağı tekrardan ocağın üstüne alıyorum. Kısık ateşte biraz daha kaynatıyorum. Üzerine yapmış olduğum sarımsak karışımını da döküyorum. Rendelemiş olduğumuz sarımsakların içerisine de haşlamış olduğumuz et suyundan bir miktar ekleyip karıştırırsak daha lezzetli olacaktır. Ben o şekilde yaparaktan kullanıyorum. Sizlere son halinde gösteriyorum. Gerçekten görüntüsü de tadı da harika oldu. İkinci tarifini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer kalabalık aileyseniz bunu da uygulayabilirsiniz. Haşlamış olduğum pirincin üzerine et suyunu da ekledim. Etleri de üzerine ekliyorum ve karıştırıyorum. on dakika boyunca kaynamaya bırakıyorum. Kaynatmış olduğum karışımın içerisine de dolu dolu iki yemek kaşığı olacak şekilde toz biber ekliyorum. Acı oranı siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar karabiber ekledim ve yapmış olduğum sarımsaklı sos karışımını da içerisine ekliyorum. on dakikada bu şekilde kaynatıyorum. Tencerede yapmış olduğum beyranın tadı da gerçekten çok güzel oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim.